Ne oynuyoruz?
Saklambaç.
Saklambaç.
Video mu çekiyorsun?
YouTube kanalımı takip etmeyi unutmayın. Arda abisin canları.
Bir şey diyeceğim.
Say bakalım 40'a kadar.
Tamam. Sen de saklan.
Saklanacağım zaten, uçmayacağım.
Arda abi ben senin yanına gideceğim. 10, 11, 12, 13, 14.
Burası dolu galiba. Buraya saklanın. Gel yanıma. Ben buldum nereye saklanacağım işte. Ben buraya saklanacağım.
Ben senin yanına.
Gel. Bakalım sobeleyeceğiz şimdi.
Gitti mi? Nerede o?
Dur. Hayır, ayrılmamış orada.
Pi.
Küfür etmek yok. Ayrılmadı daha.
Turuncu tişörtlü değil mi o?
Evet. Bakıyor oraya, dur. Oraya, önce oraya çıkacak.
Bak.
Ayrılma buradan.
Kaydırağı çıkarsa iyi olacak değil mi?
Evet.
Yani yüzünü bir şey diyeceğim.
Eğilme, kafanı sıkın.
O kafasını kaydıraktan çıkarsa kafamızı çıkarmayacağız değil mi? Hala kafamızı çıkarmayacağız değil mi?
Hadi ayrıl.
Çıkarmayacağız değil mi kafamızı?
Hadi ayrıl.
Hadi.
Görüyordu. Koş şimdi, koş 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 koş. Sabe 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 sabe.
Ya
Sabe.
nereye saklandın?
Sabe. Söylemem, söylemek yok.
Ya söyle.
Yok, hayır. Diğerlerini bulman lazım.
Diğerleri. Artık evinize girebilirsiniz. Videomuza hoş geldiniz. Arda abi kaç abonem var?
Arda abi. Arda abi.
214.
Ne?
Arda abi.
214.
Arda abi.
O zaman bir soruyorum.
<laughs>
Benim 4 abonem var.
Arda abi benim iki abonem var. Arda abi sana soruyorum.
Tamam, Zeynepler var daha.
Ben sana soruyorum.
Bir de saklandığımız yer söylemiyorum.
Arda abi kaç abonem var biliyor musun?
Sana söylüyorum.
2.
Ben abone şey yapmıyorum. Siz sevdiğim için yapıyorum.
Soruyorum ben.
Arkadaşlar bu arada benim kanalıma da abone olmayı unutmayın.
Sana söylüyorum. Sana söylüyorum.
Kanal adın ne?
Kanalımın adı Engin Elva. Tabi Engin Elva yazarsanız çıkmazsa
Buradan var. Şöyle.
çıkmazsa artık izleyemezsiniz. Çünkü ben yazıyorum çıkmıyor.
He, söylüyorum bir de arkadaşlar.
Arkadaşlar kanalımda bilmiyorum.
Arkadaşlar benim kanalımda var. Benim kanalıma da Deniz Vural bilmiyorum.
Ama daha diğerlerini bulmadın, hadi.
Diğerlerini bulayım.
Arkadaşlar benim kanalımın adı da Deniz Vural.
Diğerlerinin adı neydi?
Bir Zeynep var bir de.
Şişko patates, benim kilo domates. Aa Arda abi nine gelmiş.
Nine mi?
Arda bak şurada şurada.
Kim gelmiş?
Mina değil o.
Milo.
Nine neden gelmedi ya? Evet ben kestim tabii.
Araman gerekiyor ama. Yine şarjım bitecek ya. Yine sıfır kalacak. Çıkın çabuk.
Çıkın çıkın.
Ya da çıkmayın şu an.
Kapınızı ya da çıkmayın şu an ya da
Arda abi bunlar nereye gitti?
Hoş geldin abla, nasılsın? Mina nerede?
Mine annesiyle gezmede.
Ha.
Nereye gitmiş?
Gezmeye gitmiş.
Kim?
Gezmeye.
Kim gitmiş?
Mina. Neredesiniz? Götümde.
Dur ben yukarı.
Pis kötü kelimeler kullanmak yok.
Oğlum ayıp bir şeyler söyleme.
He.
Ağzına koyduğum gibi yapıştırırım ben.
Arda bu da var küfür etti.
Ağzına koyduğum gibi yapıştırırım.
Kredi mi oynuyoruz? Ne oynuyoruz?
Haydi saklambaç.
Kime be?
Defne ile Zeynep daha bulmadı Defne ile Zeynep'i. Defne Zeynep çıkın. Defne Zeynep sobeleyin. Koşun. Koş sobele. Koş. Koş. Sobeleme. Hayır.
Sobeledim mi?
Zeynep sobeledi.
Yo ben sobeledim. Arda abi önce ben sobeledim sonra.
Hayır Zeynep.
Tamam.
Zeynep sobeledin değil mi?
Hı, sobeledim.
Benim oğlum Zeynep, benim oğlum da.
Defne. <laughs> Şaka yaptım. Şimdi kime be?
Şimdi
Biz sobeledik. Defne de sobe.
Ya yani pipi.
ip atlamacı oynayalım mı?
Bir iki el daha şey oynayalım buna. İki el daha oynasak yeter mi Defne?
Evet.
Tamam.
Tamam bir kere oynayalım, sen ebesin.
Ben ebeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Defne kızım sana diyor.
Öyle ben kapşam, çalım sana saklanmayana be.
Defne'yi gördüm. Arkadaşlar Defne'yi gördüm. Defne buradasın, gördüm. Defne sobeledi.
Bir daha.
Ya.
Ya sobeliyorum sobe.
Biliyor musun sen sayarken kamerayı el salladım böyle eğildim.
Bir daha. Bir daha Arda abi.
Deniz'i de gördüm. Deniz gördüm.
Ben.
Deniz sobeledi.
Ben kazandım. Bir daha.
Bir daha sayıyorum, tamam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklan beni be. Gördüm. Defne beni sobele. Ya yine sobeledin ama. Sobe. Siz hep sobeliyorsunuz ama ya.
Tamam başka yok, başka yok.
İki tur daha. İki tur daha, tamam mı? 5 olsun, sonra bizi bir atlayalım, sonra üzerinizin de dinleyelim. Hadi.
Ben kazandım.
Ya ben niye patlamaca oynayacağım?
Tamam, ip atlamaca. 1, 2, 3, 4, 5.
Ben kaldım. Ben kaldım.
Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, sakla beni be.
Sobe. Sobe Arda abi.
Birini gördüm.
Arda abi sobe.
Ya sobe.
Arda abi sobe.
Sobe.
Arda abi sobe.
Sobe, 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 sobe.
Arda abi sobe.
Sobeledin mi?
Şimdi ben
Ma.
Sobeledim.
yapıyorum.
Aa.
Arda abi şimdi.
<laughs>
5, 5, 6,
Arda abi.
Hadi son tur.
7, 8, 9, 10, 9,
Gördüm. Sobe.
Ya, saklan.
Bir daha, bir daha arkadaşlar, şaka yaptım. Şarjım %30 kalmış.
Arda abi gördüm.
Sobe. Arda abi sobeledim.
Onu atalım istiyorsan başka bir şeyle oynayalım, tamam mı?
Sobe.
Arda abi sobeledim.
Onu atalım ki polisler gelip ceza keser çünkü.
Başka yok. Arda abi ip atlamaca.
Evet, ceza kesiyorlar.
Hayır bak ona kadar sayacağım, geliyorlar 1, 2, 3, 4,
Saklanın.
Çabuk at bak.
5, 6, 7, 8,
Arda abi
Atman
9, 10.
atlamaca.
gerekiyor çabuk.
Arda tamam hadi.
Arda abi.
Kurtuldum
Ha, aferin.
İp atlamaca.
polislerden. Sen saklan. Arda abi.
Tamam. Hadi say bakalım Defneciğim, son tur.
Arda abi ip atlama.
Tamam, son tur.
Tamam. 3, 4. Sen?
Şimdi gel. Şimdi gel.
Gördüm.
Gel.
Hayır, saymadı, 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 saymadı.
Defne bizi sobeledi. Tamam olsun, ip atlayacağım. Defne bizi sobeledi.
Bir daha.
Tamam, son tur ama.
Tamam say.
Hadi say bakalım.
Neredesin? Şimdi sen. Şimdi sen. Şimdi diğer saç.
Gördüm.
Sobe.
Ya sobeledi. Biz şimdi biraz abilerle ip atlayalım, sonra yine oynayalım, tamam mı?
Hayır, ben sizi atlatacağım.
Ay.
Hayır, ben atlayacağım.
Önce.
Tamam. İp atlıyoruz. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz.